Herkese merhabalar. Bugün de e, sizin karşınızda yine güzel bir konuyla geldiğimi düşünüyorum. E, gerçi bu yani benim için güzel bir konu olabilir. Sizin için bilmiyorum çok keyifli olacak mı e, duyacaklarınız ama e, biraz gerçeklerden konuşmaya ne dersiniz diye düşündüm. Şimdi gerçekler şu, beklentiler var, bir de gerçekler var. Şimdi konumuzun başlığı hızlı kilo verme arzusu. Adı üstünde bir arzu var. Ee, çok saygı duyduğum bir durum kesinlikle. Ama ben de yirmi iki yıldır bu hızlı kilo verme arzusunda olanlarla ilgili bir serzenişte bulunmak istiyorum. Yani işin gerçeği bu. Gerçekten bir serzenişte bulunmak istiyorum. Çünkü insanlar, gözlemim şudur ki, alırken farkında değiller. Çünkü almalarının alt metni duygusal geçirilen bir süreç ve buradaki sıkıntılarla ya yeme davranışları değişiyor ya uyku bozuklukları meydana geliyor. Yani beden bir şekilde depolama eğilimine giriyor. Öyle anlatayım ben size. Çünkü kilo almak bir depolama eğilimidir. Ee, ve bu depolama eğiliminin farkında olmuyor. Çünkü kilo alma yavaş olan bir durum. Çünkü yani çok hızlı alınan bir kiloyu insanın fark etmeme şansı yok. Haliyle kilolar yavaş yavaş alınıyor. Ve bir noktaya geliniyor ki o alınma sürecinde de işte bazen kıyafet dar geliyor. O dar gelince daha esnek kıyafetler giyiliyor. Kilo alındığının çok farkına varılmıyor. Veya umursanmıyor. Anlık görüyorsak da sonra başka bir işe dalıyoruz ve bedenimizden uzaklaşıyoruz. Ta ki aynalarla karşılaşana kadar ya bir işte gömleğin düğmesi patlayana kadar veya bir arkadaşımız bizi uyarana kadar diyelim. Ee, o uyarı geldikten sonra bir hızlanma eğilimi meydana geliyor. İşte ben burada serzenişte bulunmak istiyorum. Artık bu hızlı kilo vermek isteyenlerle ilgili serzenişim şudur ki alırken farkına varılmayan kiloları hızlı vermek diye bir durum söz konusu değildir. Aksine bunu böyle yaptığınızda e, ilerleyen zamanlarda karaciğer rahatsızlıkları mı yaşarsınız soru işareti. Bağırsak rahatsızlıkları mı yaşarsınız soru işareti. Enzimlerle ve sindirim problemi yaşarsınız soru işareti. Yani bir şekilde bir şey yaşanır. Çünkü hızlı almadığın bir şeyi hızlı vermeye kalktığında ve verdiğinde olabilen durumlar da var çünkü biliyoruz. Bunun illaki bir bedeli oluyor. Bu bedel de maalesef ki böyle çok da sağlıklı bir durumda meydana gelmiyor. Ve e, danışanlara ben şey örneği veriyorum. Mesela diyelim ki saç uzatmaya karar verdiniz. Misal. Her gün saçınızı ölçüyor musunuz?
Tabii ki de hayır.
Yo, ölçelim lütfen, saçımızı ölçelim.
Ya aynada böyle bir model var.
Saçımızı ölçelim de bir kontrol edelim.
Ya bir model varsa öyle bakıyorsun, öyle görünüp görünmediğine bakıyorsun belki. Hani ben el, elde cetvelle saç ölçem var mı da bilmiyorum ama evet yani bir görmek istediğimiz bir imajımız oluyor ve hani ayna karşısında baktığımızda ona uyup uymadığını göz kararıyla diyelim ortalama bir değer biçiyoruz tabii ki.
Yani karar veriyorsun ve eylemde kalıyorsun, öyle değil mi? Bekliyorsun, yani uzamasını bekliyorsun. Her gün baktığında olmuyor, Ola, olabilecek bir şey değil. Şimdi kilo vermede de tek yapılan, yani yapılması gereken şey şudur aslına bakarsanız. Kilo vermeye karar verince zaten eylemlerin devreye girer. Eylemlerini devreye soktuğunda e, senin tek sorumluluk alanın eylemlerindir. Ama sen sonucu kontrol etmeye çalıştığında <laughs> kontrolcü bir insana dönüşüyorsun. Ve istediğin sonuçları göremediğinde de bedenini kilo vermemekle suçlamaya başlıyorsun. Burada kısır döngü başlıyor. Ve e, mesleğimizin çoğunluğunu biz danışanları ikna etmekle geçiriyoruz. Yani hayır bu bak bu böyle değil böyle. Neden? Çünkü beklentiler çok yüksek. İnsan bedenindeki iyileşmeler de kötü olma süreci de, yani bir anda kırılmanın dışında veya bir bıçakla bir tarafımızın kesilmesinin dışında hiçbir şey bu kadar anlık olmuyor. Hepsi bir süreçten geçmek durumunda kalıyor. E, kilo vermek de böyle bir süreç. E, ama kontrolcü yanımız, beklentimizin hemen olmasını isteyen yanımız veya o süreci geçirmek istemeyen sabırsız yanımız, hoş geldi içindeki çocuk. Yine çocuk devrede. <laughs> Çocuk çünkü sabırsızdır. Çocuk her şeyin bir an önce olmasını ister. Ve olmadığında ne yapar? Ne yapar Cömert'ciğim?
Yani ayakları yere yere vura vura ağlar.
<laughs> Ya ne yapar? Tepinir. Sinir olur. Ya neden bir an önce olmuyor? Çünkü olması gerekiyor. Ama yetişkin ne yapar?
Tabii bu konuyu daha mantık çerçevesinde değerlendirip bir çözüm arayışında.
Değil mi? Değil mi? Şimdi bazen bunlarla tabii ki şimdi öyle bir an geliyor ki biz keyiflenmek istiyoruz. Ee, hayatımızda ters giden şeyler oluyor. Kilo verme süreci de bu konulardan bir tanesi ise oradan sonuç alıp keyifli hale dönüşmek istiyoruz. Yine bir girdap devreye girer. Şöyle söyleyeyim. Şimdi beden herhangi bir sebepten dolayı kilo aldı. Ama stresliydi, ama gereksiz besin tüketimi vardı, bedene fazla gelen. Ama kıtlık durumu vardı, ama uykusuzluk vardı, o vardı, bu vardı, bir sürü sebep vardı. Şimdi bu sebepler dönüşmedikçe, değişmedikçe beden o aldığı fazla ağırlığı vermeyi tercih etmez. Ve Koşulları normal noktaya gelmedikçe de kilo vermeyi çok veren bir beden görmedim. Yani çok akut bir ekstrem sağlık probleminin olması gerekiyor bunu yapabilmesi için. Haliyle mutlu olmanız için kilo vermek yerine emin olun o ağırlıklar huzurlu bir bedenden rahatlıkla gider. Çünkü dediğim gibi bizim bedenimizin asit ve baz dengesi var. Çok strese maruz kaldığınızda bedeninizin asit miktarı artar. Asit bir hücre, yani hücreler için bir uyarı anlamındadır. Yani burada işler yolunda değil, bir sıkıntı var, bir problem var anlamındadır. Asit baz dengesi hepinizin de bildiği üzere çok önemli bir konu ve bunu herkes sosyal medyadan bir şekilde duydu, biliyor. Bedenin stres yükü arttıkça asitesi artar ve biz işte hani proteinin yanına sebze hikayesini de buradan e, baz olarak veriyoruz. Çünkü sebzeler baziktir. İşte et ve et ürünleri biraz daha asit yüklü olan besin kaynaklarıdır. E, stres de zaten bedendeki asit yükünü arttırıyor derken kilo verme stresine girdiğinde ve bunu gerçekten yoğun bir stres faktörüne dönüştürdüğünde o beden o ağırlığı vermeyi tercih etmiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Lütfen ama lütfen. Ee, hızlı olmasının dışında hiçbir sıkıntı yok. Beklentinizi hızlı olmasını tuttuğunuz sürece hayal kırıklığı yaşarsınız. Çünkü yani her bedenin sistematiği farklı. Yani bugün mesela arabalar da öyle değil mi baktığımızda? Her arabanın hız alması işte sıfırdan yüze kadar hızlanmada saniyeler var. Ne vardı Cömert? Ne bir şeyler.
Saniye üzerinden değerlendirilir.
Öyle değil mi? Peki her arabada aynı mıdır?
Tabii ki de değil.
E biz insanlar yani sürekli bir hız beklentisi içerisindeyiz. E, ve bu sizi yorar. Bu gerçekten çok yani hayal kırıklığı yaratır ve çok yorucu da olur ve kişiler için e, kötü bir süreçte yaşamasına sebebiyet verir. Bu yüzden hızlı olmanın dışında siz sadece eylemlerinize kararlı olun ama bir de şunu da unutmayın. E, bu kiloların neden alındığının eğer ki farkına varırsanız çözmeniz gerçekten daha e, keyifli bir süreç olarak geçer. Yani biz bunu aslında bir yolculuk da diyoruz. Bedenine tanışma yolculuğu, bedenini tanımak, ihtiyaçlarını belirlemek, e, kilo almayı tercih etmez bedenlerimiz. Kilo alma koşulları oluştuğu için bedenler kilo alır ve haliyle biz o oluşma koşullarını dönüştürdüğümüzde de bedenimiz fazlalıklarını vermeyi tercih edecektir. Yalnız burada sizi bir konuda uyarmak istiyorum. Yaş faktörü. Şimdi geldik yaş deyince siz tabii pek anlamazsınız belki bu işlerden. Yaş ilerledikçe sistemler değişir. Yani arabanın ben şöyle anlatayım ben size. Belki herkesin anlayacağı bir dil olabilir bu. Kilometresi arttıkça bakım oranının artması gibi olan bir durumdur. Dolayısıyla yaş ilerlerken Bedenimizden on yıl önceki performansı bekleyemeyiz. Burada da yine hız ve süreç devreye giriyor. Beklentiler devreye giriyor. Ee, sistemlerimiz biraz daha yavaş çalışabilir. Bu bir. Metabolizmamız anlamında söylüyorum ama burada da e, yapacağımız davranış değişiklikleriyle yavaşlama oranını azaltabiliriz. Yani her on yılda bir metabolizma hızında yüzde üç ila beş oranında azalmalar olacağını bu beslenme bilimi bize söylüyor. E, ama biz e, fiziksel aktivitemizi arttırarak, uyku kalitemize dikkat ederek, yediğimiz besinlerin biraz daha içeriklerine dikkat ederek, temiz beslenme dediğimiz bir kavram da var çünkü. Buradaki yıpranma payını azaltma şansına sahibiz ama hiçbirisi ama hiçbirisi bundan on yıl önceki veya on beş yıl önceki hızımız şeklinde olmayacaktır. Lütfen hani hız beklentilerinizi dönüştürün derken yaşla beraber olabilecek olan dönüşümleri ve değişimleri de ihmal etmeyelim derim. Ve e, bazı yani bedenlerimizle ilgili bazı kararlar vererek bir gerçeğimizi görelim. Gerçeğimizi görmezsek, yanlış beklentilere girersek hayal kırıklığı ve mutsuzlukla daha da çok sıkıntılar yaşayabiliriz. O yüzden lütfen kendinizi gerçekçi gözlerle gözlemleyin. Bilmiyorum bu söylediklerim size hani e, iyi geldi mi ama bazı gerçekler acıdır.
Peki e, bu hız merakımız bir şeylere geç kalmışlık sebebiyle olabilir mi? Yani mesela özellikle böyle yaz sezonları insanlarda hemen bir tatil, tatille beraber de işte ay ben o mayoya sığacak mıyım? O bikiniyi giyebilecek miyim? İşte ve atıyorum şimdi mesela işte giydiğimiz kıyafetler bir yandan montlar, kazaklar, yani o bizim kilomuzu görmemize de engel olan, bütün gün üzerimize olan o büyük, bol ve kalın eşyalar çıkıp daha böyle işte tişörtlere, şortlara, eteklere geçtiğimiz dönem farkına varıp biz bu hani kısa sürede, yani genellikle böyle Mayıs'a doğru <laughs> başlayan ve Haziran'a yetişeceğim <laughs> aşkıyla hayatımıza geliyor olabilir mi yani?
Mevsimsel. Evet.
Mesela bu süreçleri yönetmek için de bir herhangi bir fikriniz var mı?
Şöyle, zaten bu süreçlerdeki sıkıntı şu, bunun sürdürülebilirliği yok. Yani ya hep ya hiç var. Siyah beyaz var. İşte yazın o mayoya giyinmek için sen bedenine dikkat ediyorsan gerçek anlamda bedenin ihtiyaçlarını karşılama niyetinde olmadığının bir göstergesidir. Ve haliyle o noktada ne yapıyorsun? Ee, sadece fiziksel görseline ve imajına özen göstererek bazı e, diyetleri yapma arzusuna giriyorsun. E biz zaten bunu doğru ve sağlıklı bulmuyoruz ki. Hani buradaki hız e, biraz bununla ilintili ve çok doğru söylüyorsun ama bu da doğru değil. E, çünkü sen ne yaptın? Yaz bitti. Hop eskimize mi geri döneceğiz? Yani kendimizi şuursuzca istediğimizi yiyelim içelim.
Ama bedenimizin neye ihtiyacı var bilmeyelim. Bu ama genelde böyle şey, bedenden henüz bir ağ, ne, ne diyelim ağrı, sızı, hani belli bir yaş faktörünü yaşamamış, böyle sınırları yaşamamış bireylerin düşünce sistemiyle gerçekleşen durumlar ama asla doğru değil. Yani o mayo ve bikini için lütfen bedenlerinizi harcamayınız. Çünkü, çünkü yaş ilerledikçe <laughs> bu beden sizden öcünü alıyor efendim. Gerçekler böyledir. Ee, gerçeklerle sizi üzdüğüm için çok üzgünüm. Ee, umarım kendinize bu gerçeklerin çerçevesinde belki de daha sağlıklı yollar bulabilirsiniz.
Yani o zaman biraz da şey diyebilir miyiz yani? Hani bu böyle anlık bir probleme çözüm için alelacele yapılacak bir şey değil. Beslenme hayatınızın bir bütününde düzenli olarak aslında planlamanız, programlamanız ve bir disiplin içerisinde mümkün olduğu kadar diyelim tabii ki de bir disiplin içerisinde kendimizi de mutsuz etmeyecek kadar belli ufak tefek hataları da kabullenerek sürdürmemiz gereken bir süreç.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Hı hı.
Ee, sadece bir yaz veya bir sezon, bir periyot veya tek bir durum için değil, hani bir bütününde genel olarak dikkat ettiğimiz, bugüne kadar hep konuştuğumuz hikayelerin üzerine basa basa düşünerekten veya destek alaraktan yapmamız gereken bir disiplin gibi düşünüyorum ben.
Bir düğün için. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Disiplin kimisi, kimi insanlar için çok irite edici bir kelime olabilir ama sürdürülebilir. Yani senin yani parmak izin aslında bu. Senin genetiğin ve senin ihtiyaçların, ihtiyaçlarını doğru ayarlamakla ilgili ve beslenmede birisi gibi olmak değil de benim ihtiyaçlarımı göz önünde bulundurarak ama dediğin gibi hata yapma payı da bırakarak, yani bu salt sadece e, sağlıklı beslenmeliyim kavramı da bir beslen şey hastalık, biliyor musun bilmiyorum. Ortoreksiya denilen bir dengeli beslenme hastalığı var. Bu anoreksiya, bulimia ve yenisi ortoreksiya olarak çıktı. Hastalık fazında olmadan, bunu takıntı noktasına getirmeden ama ahenk içinde sürdürülebilir bir e, neye dönüştürebiliriz? Sistem, yaşam biçimine, evet, yaşam biçimine dönüştürdüğümüzde daha mutlu oluruz ve bu problemlerle hayatın aslında e, kaçırmamış oluruz.
Yaşam biçimi.
Ben biraz da öyle düşünüyorum. Çünkü öbür türlü bunlarla uğraşırken biz hayatta çok şey kaçırıyoruz. E, ve o kaçırdıklarımızı bir daha kimse geri dönüp veremeyecek. Ee, bunun tadını çıkarmakta fayda var. Yani hayat ve etraf çok güzel. Bence bu güzelliklerle e, faydalanmak, bu yeni yerleri keşfetmek, e, başka şeyler keşfetmek varken sürekli alverlerle uğraşmak gerçekten çok yorucu. O yüzden e, bu gerçekler biraz belki üzmüş olabilir dediğim gibi ama e, yaşam kalitenizi ve dünyayı görmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim Cömert'ciğim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere efendim. Bay bay.